on dakikada bir birer taka atıyorum çöp şiş. beş dakika on dakika sonra bir adet iki yüz dolar. Böyle bir sıcak görmedim ben. Sokaklarda kedi yok ya. <laughs> Bırak artık insanı. Vallahi hemen sabah kahvaltıdan, kahvaltıdan sonra saat onda giyin, şey on buçuk hemen Kapalı Maraş denize.
Aynen.
Şahane, çok güzel.
Açıldı mı abi orası?
Yok kapalı.
Değil mi? Kapalı mı?
Zaten e, bir, bir an bir şekilde bir yüz lira olsa işte ne yapıyor?
yüz lira olmuştur abi.
on lira fark ediyor. Sigara. Alkol çok ucuz. sekiz litre bitirebiliyorsun. Valla dört hanımının dört bana
sekiz litre getirebiliyorsun.
sekiz litre rakı. sekiz litre rakı aldım ama pişman oldum. Bizim rakı gibi değil. Yani bizim burada rakımızı daha aynen.
Daha mı hafif oluyor abi? Uzo gibi.
Tekrar çok güzel aslında ben nasıl şey boşta bulundum, yeni rakı aldım.
Canım latte aldı geldi. İçine bakalım nasılmış. Bakalım bir saniye şöyle denize bakarken siz.
Başka köpek bastı.
Aşkım şunun içini açar mısın? Nasıl diye bakacağım şimdi. Ver. Ne aldın aşkım sen? Kanlar böyle.
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidi olurum seni. Bu adam kim diye soran. Mersi, teşekkürler. Bir çocuksu gülüş dudaklar.